Merhaba sevgili izleyiciler, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Ödemiş'e 1 kilometre uzaklıkta bulunan Çavuşoğlu Samancılığa konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Erdinç Bey var. Erdinç Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Şu an çok güzel bir yerde oturuyoruz. En konforlu yer.
Paranın kaynağında oturuyoruz. <laughs> Paranın kaynağında.
Evet. Erdinç Bey, nasıl başladınız bu işe? Biraz kendinizden öncelikle bahsederek anlatır mısınız izleyicilerimize?
Nasıl başladım? 2019'da gece rüyamda bu iş yerimin olduğu noktada tırlarla böyle yığınlarınca saman gördüm rüyamda.
Evet.
Rüyamdan kalktım geldim. Aynı bir her taraf çalıydı.
Hı hı.
Burayı dedim yarın sabahlan saman dükkanı yapıyorum dedim. Bu işi başlayacağım dedim. Karar verdim. 2019'un Nisan'ın 20'sinde bu iş yerimi yaptım. Hiç kimseyi tanımıyordum Türkiye genelinde. Sağa sola ararken mararken şimdi Allah'a şükür paramız pulumuz olmadan samanımız geliyor. Ürünlerimizi hayvancı kardeşlerimize devrediyoruz.
Hı hı.
Belirli bir zamanlarda paramızı geç de olsa yavaş yavaş alıyoruz. Allah'a şükür. Sektörümüz iyi bir sektör. Ama yapabilene.
Evet.
Herkesin işi değil. Kolay bir iş değil.
Zorlukları da var değil mi?
Tabii zorluklar da var. Herkes bu işte çalışmak için mücadele vermiyor. Yani biraz saman yaz boyunca yanıcı madde olduğu için insanlar uzak duruyor. İşçi sıkıntısı yaşıyoruz. Ama bir şekilde çözüyoruz yani.
Çok güzel. Aynı zamanda başka ürünlerimiz de var burada. Yine tuz ve yonca imkanı da sağlıyoruz müşterilerimize.
Tabii ki tabii bu esnada sadece samanla değil, yonca, soya fasulyesi, fıstık samanı, ondan sonra ne diyeyim, pres koyunlar için
Hı hı. Fıstık samanı ne oluyor Erdinç Bey?
normal bildiğiniz yer fıstığının balyası aynı bu şekilde.
Hmm. Hmm.
Yazın basılıyor mesela şimdi Eylül ayında.
Peki farkı ne diğer samandan? Ya arpa ve buğday samanından farkı ne?
Her ay nasıl farkı ne? Onları danalara, ondan sonra düvelere böyle yeni yetişecek koyunlara bilhassa çok faydalı bir şey. Yani öyle bir ürün yani. Bildiğimiz normal yer fıstığının.
Besin açısından mı içerisinde çok fazla vitamin ya da şey bulunuyor?
Tabii. Et yapım da hızlı bir hayvana et yaptırıyor.
Hmm. Hı hı.
Mesela onu kullandığı zaman yem kullanmayabilir vatandaş.
Evet.
Ben bunların tecrübesini vardığım için mesela sürekli satıyorum.
Evet.
Tabii yılda bir defa mahsus satılıyor. Bir ay, 1,5 ay içinde bitiyor.
Hı hı.
Ondan sonra bir de pirinç samanımız var.
Eylül ayında çıkan Trakya bölgesinden onu sevk ediyoruz.
Evet.
İhtiyacı olan hayvancı dostlarımıza. Bu şekilde işimizi devam ediyoruz.
Yani hem burada yetişen ürünlerimizden saman yapıyoruz hem de yine Edirne ve Trakya tarafından ürün temin ediyoruz ve buradaki köylerimizde bunların satışını gerçekleştiriyoruz, doğru mu?
Slash. Evet. Doğudan, Urfa'dan, Adana'dan. Evet. Evet. Doğru. Mardin'den geliyor, Urfa'dan geliyor, Adana, Hatay, Adıyaman, Eskişehir, Konya, bilhassa çoğunluğum 8 ay Trakya'dan, Tekirdağ'dan çalışıyorum.
Evet.
Bütün bölgelerinde. Bu şekilde işimi devam ediyorum. Memnunum.
Çok güzel. Aynı zamanda tarımla da uğraşıyorsunuz.
Tabii ki tarımla da uğraşıyoruz.
Biraz da bundan bahsedelim. Neler yetiştirip satıyoruz?
Mesela patates, ondan sonra brokoli, bu yaş sebze olarak, fasulye, bunlarla uğraşıyoruz. Ondan sonra sılajlık mısırlarımız var. Zaman zaman bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Bu mısırlardan da yine hayvanlara besin üretiyoruz, değil mi?
Tabii evet.
Hem mısırını satıyoruz hem de kalan o silaj kısımlarını.
Şimdi evet. Bu direkt mısır ile beraber giden bir mahsul.
Hı hı.
Direkt bu şekilde hasat zamanı 25 gün sonra buranın.
Evet.
25 gün sonra içilecek. Bu hayvanlara ihtiyacı olan vatandaşlarımıza, hayvancı kardeşlerimize vereceğiz.
Son olarak şuna da değinmek istiyorum aslında. Siz bunu sezonluk olarak yapmıyorsunuz.
Yıl 12 ay.
Evet. Yani kışın ürünü bittiğinde yine gelip sizden alabiliyorlar, değil mi?
Tabii ki depolar,
Samanımız bitti Erdinç Bey diyebiliyorlar size.
tabii ki aşağı yukarı 500-600 kişi gibi bir müşterim var.
Çok güzel.
Sürekli hiç boşluk olmadan devam eden bir sektör. Memnunum yani.
Erdinç Bey, çok değerli bilgiler verdiniz. Hayvan besleyen izleyicilerimize, yine aynı şekilde tarımla ilgilenen kişilere de. Çok teşekkür ederiz bu noktada.
Ben de sizden teşekkür ederim.
Son olarak iletişim bilgilerinizi lütfen izleyicilerimizle paylaşır mısınız adres ve telefon numarası olarak?
Bizi Ödemiş Merkez, Kiraz Yolu, Akpet Petrol Kası, Çavuşoğlu Samancılık, cep telefon numaram 0532 559 49 22. İhtiyacı olan tüm hayvancı dostlarıma duyulur, bu numaradan bana ulaşabilir. 24 saat hizmet var. Çavuşoğlu'na şaşma, başın gözün şaşma.
<laughs> Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.